Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM versus A yüz bir abur cuburlarını tat, tatacağız. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız şuradan like atıp şuradan abone olmayı unutmayın. Hemen o zaman abur cuburlarımıza geçelim. Bu arada yanımda Arda var.
Evet, merhaba.
iki bin yirmi yılındayız. Ee, iki bin on altı yılında biz Arda ile birlikte BİM versus A yüz bir abur cuburlarını çektik. Onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. O zaman hemen geçelim. İlk önce kanka e, içeceklerden başlayalım. BİM'den Teton Ice Tea. A yüz bir'den de bir Ice Tea. Kanka bardaklarını al, bardağını al. İlk önce BİM'inkini tadalım. Açıl açıl. Çok güzel kokuyor. Mango ve ananas aromalı kanka. Yarım doldurdum. Sen doldurayım.
Aynı şekilde yapalım.
Ha, bu arada arkadaşlar virüs olduğu için biz böyle yapıyoruz. Yani siz evde kalın, biz de video çekmeye devam edelim. İlk önce A Bim'inki bence müthiş. Sence? Güzel mi?
Hmm, puanlamayı birazdan yapalım.
Tamam. Ben sevdim, Bim'inki çok güzel. Bu A yüz bir'inki.
Duman çıktı.
Oğlum bence A yüz bir BİM kazanır ha. Ben puanımı şuradan bu, bu şu an BİM'e verdim. Ay yeter yeter yeter.
Evet, evet, evet. Evet, şimdi A yüz bir.
A yüz bir bir Ice Tea. Limonlu. BİM. Ben puanımı BİM'e verdim. Sen? BİM mi A yüz bir mi? BİM.
Bir.
iki puan BİM'e gidiyor. Ee, A yüz bir'e puan gitmiyor. Diğer ürünümüze geçelim. Buradan gelsin ayran mı?
Hı hı.
Ayran gelsin. BİM'den Dost ayran. A yüz bir'den bir şah ayran.
A yüz bir'den bir şah ayran.
Bir oğlum harbiden bir şah. Bir şah.
Yeni bardak.
Kanka bardağını al. Yeni bardak.
Evet.
Şimdi ilk önce tamamını koy.
Bunu koyalım arkadaşlar.
Bu A yüz bir, bu BİM arkadaşlar. Çalkala çalkala çalkala.
Orada ilk önce şey içerikleri yapıyoruz da daha sonra şey yaparız. Bu bir A yüz bir. Yeter kanka, yeter yeter yeter. Ben o kadar içemem, yeter.
Hiçbir şey olmaz.
A yüz birinkini içiyorum.
Evet, A yüz birinkini içiyoruz.
Güzel ama böyle tuzu eksik gibi. Tuzu yok sanki. Tuzsuz ayran gibi.
Bence tuzlu.
Ben çok sevmedim. Buna bakalım.
Çalkala. Evet.
Çalkala çalkala Musa Musa. Kanka bu benim.
Sana bir şey diyeceğim. Az önce söylediğin şarkı Sütaş Ali.
Olsun, biz dosttan şey yapıyoruz. Dosttan reklam alıyoruz. Buradan. Kanka az doldurdum. Ama ben kendime çok doldurdum. Neyse bir şey olmaz.
Evet.
Bunları da aşağı alıyorum. Kanka bu BİM.
A yüz bir.
A yüz bir.
A yüz bir daha güzel.
A yüz bir daha güzel. iki iki. Şu an. iki puan, iki puan BİM, iki puan A yüz bir şu an. Gelsin ne gelsin. Karamelli çikolatalar. Buradan kanka Mon.
Bu.
Ay, Vov. Bu BİM'in, buradan da X-Roll.
X-Roll. A yüz birin.
Karamelli, bu da karamelli. İlk önce onu tadalım.
İkisini de aç kanka.
Şimdi açalım. Bu BİM'in, o A yüz birin. Kanka bölüyorum.
Bence A yüz bir kazanacak gibi.
A yüz birinki daha güzel bana göre. Aa, buna bak ya.
Poşeti çok
Lastik gibi.
güzel mi?
Güzel, çok güzel. Aşırı güzel. Tadı sonra geliyor. Kanka bir şey diyeceğim. Güzel ama ağızda yapışıyor böyle. Böyle bir tuhaf. Ben A yüz birin kazanacağına inanıyorum.
Görüyorsunuz bunun içi Hindistan.
Bak kanka. Bak bu daha güzel gibi gözüküyor. Bu şey gofret.
Tartışmasız A yüz bir.
A yüz bir. dört puan A yüz bir, iki puan BİM. Şimdi gelsin sakız. Buradan first BİM'in, buradan Vegiret ve Giret.
A yüz birin.
A yüz birin. Tamam. Şimdi bu çikolataları bitirelim.
Evet.
dört puan A yüz bir, iki puan BİM. Tamam. Tamam, açalım bunu.
Sakızı sonradan yapalım.
Tamam.
En sonda yapalım. Evet arkadaşlar.
Şimdi ne gelsin? BİM'den Casey kakaolu fındıklı kek.
Kekimi. Kekspır A yüz birin.
Aa, Kekspır. Çok güzel. Kekspır.
İkisini de açalım.
yüzde altı nokta iki fındığı varmış. Yeni hem de. Ha, bu BİM'in, o A yüz birin.
Evet.
Açıl açıl. Tamam. Şöyle.
Bu açılmıyor.
Kanka ben bunu ısıracağım, sen de şuradan ısırırsın.
Bak, koparalım koparalım.
Tamam tamam, şöyle elimle koparayım. Ama dağılacak. Yapayım. Bence müthiş. A yüz birinki. BİM'inki. Faturaları. Neyse bunları ben keserim. A yüz bir. Şey var ya, hani penguen süt dilimi var ya, penguen. O, o. Onun çakması. BİM abi ya. Bu güzel değil.
Bu.
beş puan A yüz bir, üç puan da BİM. Ama sevmedim. Ben koyuyorum. Son olarak da sakızlardan. BİM'den First naneli. Buradan da damla sakızlı. Bu da naneliymiş. Ve Gillette. İlk önce buna bakalım. Bu A yüz birinki. Biraz bana ver kanka. Biraz yiyeceğim. Sonra da bunu takacağız. Bu çünkü aynı.
Güzel ama hiç nane tadı gelmiyor. Sence?
Bu zaten nane değil. Damla sakızlı. Bu naneli.
<laughs> Ha. Ksilitollü. Mentollü yani. Ben yapayım onu. Buradan. First.
Ağzındakini çıkar.
Ben. Ben yuttum. Neyse bir şey yok. Kaldırıyorum. Acaba tadı niye aynı?
Yine de bir farklılık var.
Bu biraz sanki nanesi var gibi. Acaba niye aynı? Güzel ama. Benim buradan puanım A yüz bir.
A yüz bire benim. Benim de A yüz bir.
Abi dokuz puan A yüz bir, üç puan da BİM. A yüz bir dokuz puanla kazandı. Ben zaten A yüz biri çok seviyorum ve ürünler de çok güzel. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye. Tamam.
Ancak kaç dakika oldu?